Hocam hoş geldiniz. Bu konuyu konuşacağız ama daha önce sizin çok mutlu olduğunuz bir kitabın tekrar yayımlanması.
Hoş bulduk arkadaşım. Evet, tekrar değil. Bu Türkçe hiç çıkmadı Okan.
Hiç çıkmadı.
Hiç utanç vesilesidir.
Ha. Ha.
Bu West, Orient und Occident bunun adı.
1966. Evet.
Fransızca, İngilizce hemen çevrildi, İtalyanca falan, Japonca'ya kadar.
Evet.
Şimdi bu Viyana'da satılırken ben bunun için bir laf ettim. Hoca da oradaydı. Böyle bir de tevazu gösteriyor. Biz burada hocayız diye senin yanında benim lafım değmez.
<laughs>
Fakat şey böyle, bu dedim ki buna, bu Orient und Occident dedim, peynir ekmek gibi satılıyor. Bizim Türkçe'de bir tabir var. Peynir ekmek gibi. Fakat burada peynir pahalı ve pahalı peyniri alamayacak entelektüeller bile alıyor bunu dedim. O meşhur bir laf. Evet, yani hakikaten akşama sabaha geçim parasını düşünen adamlar vardır böyle. Onların kitaplığına girdi. Bu arkeologiyada müthiş bir hafıza evvela. Çok önemli bir şey. Çünkü arkeolog cemaatinin içinde dünyada belki işlerine teksif olmaktan ileri gelen bir şey, teksif yoğunlaşmaktan ileri gelen bir şey.
Ne demek efendim işlerine teksif olun? Hmm.
Yani sen mesela falan yeri kazıyorsun, sabah akşam ömrün o senin.
Hmm.
O yoğunluk tabii seni dışarıdan izole ediyor. Bu bir bakıma sıhhat de getiriyor. Japonya'da bir bomba daha patlasa umurunda değil falan. Böyle sağlıklı adamlar tabiatta falan, yani Kurt Bittel 95 yaşında da hala bilmem yazıp çiziyor, konuşabiliyor. Bir devir için bu çok büyük bir olaydı yani o yaşta.
Evet.
Fakat yoğun adamlar ve yoğunlukta kayboluyorlar. Yoğunlukta kaybolmayanı çok azdır bunların. Bu adam bizim hocamız, bu Cumhuriyet'in bebelerindendir. Biliyorsunuz Atatürk bunu yani o ya ne enteresan, hani doktor yollarsın, izabeci yollarsın.
Maşallah. Tabii ki bilmez miyiz? Hmm.
Biri itiraz etmiş geçen diye babam 24'te gitti çünkü yani belirli teknik öğretmen yollarsın. Bunları hep akıl ediyor. Ama yani arkeolog ve Hititolog yollamak.
Ha, değil mi? Sedat Alp.
Yani bu Sedat Alp,
Sedat Alp.
Evet, o da tabii.
yani bu kardeşim daha bozkırdasın ya, o incir üzüm satarak geçiniyorsun yani.
Ya.
İnanılmaz bir şey. Adam diyor ki yani büyük adam, millet sen diyor coğrafyayı, bütün coğrafyayı ve bütün zamanları kontrol edersin diyor. Böyle bir Hititoloji, Asiroloji Ankara Üniversitesi'nde.
Yahu Hindoloji var.
Ya derim
Sanskrit öğreten.
kovmuş.
Sinoloji var. Eberhard'ı getiriyor.
İndolojinin de yani en önemli insanı değil mi bu? Kimdir bu? İşte yani Eberhard Çinceci, Japoncacı.
Ruben, Walter Ruben. Yani bu sonra Almanya'ya döndü ama Doğu Almanya'ya döndü. O 47 rezaletinden sonra.
Allah aşkına.
Tabii. Ve Doğu Almanya'da ben dil tarihten falan deyince böyle o Doğu Berlin'de o derdi millet, Ruben'in yeri. Bu böyle insanları topluyor yani. Ve bu çocukları gönderiyor. Bu şeyde klasik arkeolojide. Şimdi sözü şuna getirelim. Korkunç bir hafızası ve ilgisi vardı dalında. Yani bunu bütün tarihe yaymıyorum, namuslu konuşayım. Yani eminim ki orta çağımız için bile aynı şey yok olamaz zaten. Fakat klasik çağ dediğin zaman bu hakikaten bir kitabının derlemesinin başka başlığıdır. Von Homer bis Alexander, Homer'den Alexander'a kadar onu da geçer, senkronik olarak düşünür. Yani bu Sedat Hoca'yla Ekrem Hoca'nın en büyük özelliği devirleri içinde bugün bile çok nadirdir böylesi. Senkronik düşünürler kardeşim. Yani Mısır'da ne olduğu zaman milattan önce 2500'de Anadolu'da ne oluyor? Suriye'nin kuzey krallıklarında bilmem ne olurken Ebla'da falan Anadolu bronz çağı neyi yaşıyor? Bunları yazının öncesi ve sonrası senkronize ediyorlar tarihi ve bir enteresan bir obje hafızası vardı. Yani Ekrem Bey'i tanıyanlar bilirler, biraz tanıyanlar bile öyle sabahın köründen gecenin karanlığına kadar kazı meydanında dolaşan hocalardan değil. Değil yani, böyleleri var, bu değil. Ama neredense böyle bir çıkan malzemeyi derhal topluyor, derhal klasifiye ediyor kafasında, derhal bir yere koyuyor, oturtuyor.
Hı.
Ve burada bu tip bir senkronize düşünmenin harika bir sentezi mevcuttur. Yani
Sizce efendim?
Ya Batı medeniyetinin nasıl doğduğunu anlatıyor bu kitap. İlber'in dediği doğru.
o işte diyor.
Bu Ekrem Akurgal'ın büyük marifetlerinden bir tanesi.
Yani şey yok tabii, miracle Grek lafı yok. O ona Helenik mucizeyle tarih yazılmaz. O belli yani, artık anlaşılmıştır bu. Bu anlaşıldı bu asırda ama bunların asrında değil. Bu adam 1930'ların münevveri, bunu düşünün. Yani 30'ların dünyasında evet Nazizm var ama tek suçlu Nazizm değil. Yani herkesin kafasında belirli bir şey var. Bizden başka dünyada hiçbir alt yoktur. Herkes yamyamdır zaten.
<laughs> Fakat burada Ekrem Hoca'nın gösterdiği çok önemli bir şey var.
Yani kafa o.
Doğuda diyor İnsan haysiyetine saygı yok. Kölelik var. Bir sanat stili icat edildi.
O biraz onun aşırı giden tarafı tabii.
Ama bir sanat stili icat edildiği zaman diyor, o gelişmiyor. Çünkü çırak ben ustamı geçemem mentalitesi var. Halbuki Yunanlılarda ben ustamı nasıl geçerim var. Bireycilik var.
Mısır'ı iyice incelememekten ileri geliyor. Yani bu tip yorumlar şüphesiz ki her zaman için yanıltır kısa zamanda. Şimdi şüphesiz ki 19. asrın ortasından itibaren biz eski Mısır'la artık tanışıyoruz. Yani rivayetle veya nakille değil, doğrudan doğruya hieroglif çözülmüş, kazılar başlamamış daha iyi bir şekilde, ancak mezar hırsızlığı böyle ürünler var ama bir müddet sonra geliyor. Mısır'ı tanımıyoruz, yeni başladı o iş. Birçok konularda tabii bunu söylemek mümkün değil onun için. Yani Mezopotamya medeniyeti var, İran medeniyeti var ve Mısır var.
Fakat bunlardaki gelişme Yunanlılar kadar hızlı değil abi.
Bunların dışında bir de ki şimdi Yunanlıların kısa bir zamanda çok büyük kademeleri var.
Yani müthiş, müthiş.
Kısa zamanda, ama öbür tarafta da bir şey var. Ve orada olan bazı şeyler burada yok. Mesela sizin için anormal olmayacak bir şey. Sıfır Hint'tedir.
Evet.
Bunların haberi yok.
Evet.
Sıfırdan haberi olmayan bir matematik sisteminin nereye kadar gideceğini siz benden daha iyi biliyorsunuz.
Doğru, doğru, doğru. Sıfır şeyden geliyor.
Yani onun için bu çok önemli. Her halükarda doğrusu bunun Akdeniz medeniyetini bir kül olarak düşünüp bir senkronizasyon, eş zamanlama halinde nerede ne oluyor, kendi evinin dışında da bakarak bir ortaya koymak, çizebilmektir.